Uh, Kush Blood. Switch it on. Mission, mission, mission. I do the stuff I like. Hit the no one time. Hit the not two times. Hit it, that's your fire. Girl, I know you fire. Girl, you know you fire. Girl, I know you fire. Girl, you know you fire. Do the stuff I like. Hit the no one time. Hit the not two times. Hit it fast, you fire. Girl, I know you fire. Girl, you know.
Şu anda şeyi sorguluyorum. Neden evde çekmedim de dışarıda yapmaya karar verdim videoyu? Çünkü o kadar sıcak ki araba yanmış bu arada. En azından arabada çekeyim, güzelce anlatayım istedim. Şöyle, e, bu videoyu çekme amacım aslında ben buraya geleli bir ay falan olacak neredeyse ve artık o yüzden bir yerden videoya başlamam gerektiğini düşünüyordum. Zaten aklımdaydı, hani Amerika'ya gelince tekrardan YouTube için bir şeyler çekmeyi istiyordum. Ama bu video daha çok şey olacak böyle, hani neredeyim, ne yapıyorum, nasıl geldim, hayatım ne durumda şu an falan, hani gidişatım ne yönde falan, biraz onlardan bahsedeceğim. Şu anda ben Amerika'dayım anlayacağınız üzere. Ee, buraya geleli işte üç dört hafta oldu. Üçüncü haftam bitti. Ee, Kaliforniya'dayım ama Maryland eyaletindeki Kaliforniya'dayım. Herkes böyle ilk etapta şeyi düşünüyor. Ee, şeydeki batıdaki Kaliforniya'yı düşünüyor. Orada değilim, ben D C tarafına yakınım. Yani başkenti olan Washington'ın oradayım. Böyle bir saat falan uzaklıkta. Hatta geçen hafta oraya gitmiştim arabayla. Burayı seviyorum. Böyle yani hani gerçekten şehrin bana hissettirdiği böyle o hep filmlerden, dizilerden izlediğimiz mahalleler var ya, Amerikan evleri işte böyle elle çizilmiş gibi, önünde bahçesi, arabaları, hani truckları falan. Hep zaten etraf aynı şekilde ve şeyi de seviyorum. Helikopter, uçak bir şey geçiyor şu an. Şeyi de seviyorum. Mesela gece işte saat kaç olursa olsun yürüyüşe çıkabiliyorum. Kulaklığımı takıp işte koşuya çıkabiliyorum ve beni hiç rahatsız etmiyor. Çünkü olduğum yer gerçekten çok nezih bir yer. Ve Amerika'da Avrupa'yı bir hayat yaşıyorlar diyebilirim. O yüzden olduğum yeri çok seviyorum ve burayı seçme sebeplerimden bir tanesi de okyanusa, nehre falan çok yakındı. Yani ben yüzemesem de içinde o suyu görmek, suyun kenarında olabilmek, ne bileyim bir tekneye binip bir şeyler yapabilmek, hani onları yapabilme ihtimalimin olduğunu bilmek bile bana iyi geliyor. O yüzden e, nehre, okyanusa yakın olmak istedim. Burayı seçme sebeplerimden bir tanesi de o. Ya ben buraya taşındım arkadaşlar şu anda. Yani bu aydan itibaren artık Amerika'da yaşayacağım. Yani en azından planlarım şu anda bu doğrultuda.
Ee, tabii hayat ne gösterecek ileride bilmiyorum. Benim gelme sürecim, vize alma sürecim falan çok hani çok da aşırı zor olmadı. Zaten hali hazırda Polonya'da yaşıyordum ve e, orada lisans ve yüksek lisans bitirdiğim için vizemi de oradan aldım. O yüzden her şey biraz daha kolaylaştı. Hani Polonya'da oturum kartım olduğu için falan da bana daha kolay oldu diyebilirim bazı şeyler. Çünkü şu an biliyorum Türkiye'den buraya gelmek, yani vize tarihi almak bile hani e, yeni yılda veriyorlar. Yani Ocak'tan sonraya falan veriyorlar. O da bayağı sıkıntılı. Ama tabii ki kimin önüne ne çıkacağı, ne zaman çıkacağı belli olmuyor. Benimki bu şekildeydi. Şimdi buraya geldim, ne yapıyorum? Ee, şu anda geçici bir işim var. Çalışıyorum hani hali hazırda. Ee, bu işi de denklik sürecim bitene kadar yapmaya kararlıyım. Yani şöyle, ben fizyoterapi mezunuyum. O yüzden buraya geldim. Şu anda e, online olarak denkliğe başvurdum. Burada ilk süreç online ilerliyor. O süreç bittikten sonra sınav var. Sınavı geçip o fizyoterapist kartını aldıktan sonra kendi mesleğimi yapabiliyorum. Bu biraz süre alacak. Ben de o süreçte boş durmamak için ya da bu süreci açıkçası Türkiye'den ya da Polonya'dan ilerletmek istemediğim, bir an önce buraya gelip hayatımı kurmak istediğim için e, buraya geldim. Şu an geçici bir işte çalışıyorum. O işteyken de dediğim gibi evrak işleriyle e, uğraşıyorum. Başladım zaten ikinci haftadan gelir gelmez. Yani denklik işlemini yapıyorum şu anda. Amerika'dayım. Bilmiyorum, şu anlık burayı seviyorum. Hani böyle ilk etapta aa, tabii çok heyecanlanmıştım. İlk gelişim değil, ben geçen sene de gelmiştim Amerika'ya ve üç dört ay falan kalmıştım. Minnesota'daydım yukarıda. E, mesela orası da buraya çok benziyordu yaşadığım yer ama çok çok daha küçüktü. Orası bir kasaba gibiydi. Şu an olduğum yer bayağı şehir. Hani buradan mesela iki kilometre gideceğim şimdi. Target var mesela, atıyorum yanında Starbucks var işte. Başka ihtiyacınızı görebileceğiniz her türlü şey var işte. Orası hani biraz daha oradayken şehre sürmeniz gerekiyordu hani arabayla. Burada yine burada da her yere arabayla gidip geliyorum. Ama şöyle hani üç dört mile ileride mesela her şeyi bulabileceğim şey var. Yani bir çıktığım zaman şehirde hani böyle alışveriş için, işte ne bileyim ihtiyaç için, herhangi bir şey için, işte kütüphane olur e, ya da bir yere gidip bir şeyler içmek için, ne bileyim işte spor için falan. Hani hepsi böyle iki, üç, dört, beş kilometre çevresinde bulabileceğim şeyler. O yüzden e, hani sevdim burayı. Hem o gürültünün içinde ana yolda değil ev, yani ev olduğumuz yer çok sakin, sessiz, böyle çok güzel oluyor. Hatta arkası, etrafı full yeşillik, orman, e, balkon falan zaten ormana bakıyor. Sabah kalktığımda, çıktığımda kahvemi orada içebiliyorum. Hani bu çok güzel.
E, bir avantaj ama aynı zamanda bu sessizliğin içinde de hani arabayı alıp çıkıp işte ben sıkıldım biraz da şehir hayatı dediğim, dediğim zaman üç dört kilometre ileride de şehri bulabiliyorum. Benim hoşuma bu gidiyor. Şimdi ilk Target'a mı gitsem, gym'e mi gitsem? Önce Target'a gideceğim. Target'ta bir sipariş vermiştim. O siparişimi alacağım. Ondan sonra spora geçeceğim. Oradan sonra da eve geleceğim. Şimdi sizi benimle götürebilirim aslında. Yani önce e, Target'a gidelim. Oradan da fitness'a geçelim. Daha sonra da videoyu kapatırım. Zaten bu videoyu böyle vlog tarzı bir şey yapmak istemiyordum. Sadece şu anda neredeyim, ne yapıyorum biraz açıklamak istemiştim. Gidelim. Şimdi Target'a geldim. Ee, telefondan zaten app'ten sipariş vermiştim. Siparişim hazır, içeride bekliyormuş. Onu alıp fitness'a geçiyoruz. Hava o kadar sıcak ki gerçekten şu güneşi görüyor musunuz? Mahvediyor. Yani burada da hava sıcakken Antalya'nın sıcağını aratmıyor. Bu arada burada böyle mesela Bath and Body Works var, işte Target var burada. Giant diye bir uh, süpermarket tarzı bir şey var. Şurada Star var ileride. Yani her şeyin bir araya toplandığı bir plaza diyorlar ama şurada Chick-fil-A var mesela, şey uh, Chicken Wings falan yapıyorlar. İşte K F C'nin versiyonu. Yine sadece burada olan bir versiyonu. C, C V S var burada. Pharmacy, o da işte eczane. Bayağı geniş bir sürü ilaçların olduğu yer falan. Böyle Nail and Spa varmış mesela, tırnak yeri. Yani bir sürü şey var ya böyle etrafta. Buradaki Target'ların en güzel yanı hepsinin içinde Starbucks olması. Yani bütün her şeyi vermiyorlar ama Star'da olan çoğu şey var. O yüzden yani markete diye geliyorsunuz ama dinlenmek istediğinizde girip bir kahve alıp içebiliyorsunuz mesela. Bir şey söylemiştim ya böyle buna günlük demiyorlar da journal, aslında journal da değil tam olarak, ajanda gibi bir şey söylemiştim. Uygun fiyatlı gözüküyordu. Ben de küçük sanmıştım ama bayağı bildiğiniz normal hani defter boyutundaymış. Çok da hoşuma gitti dokusu falan. Tabii internetten söylediğim için anlayamamıştım tam ama beklediğimden daha iyi çıktı. Ya bu yönünü çok seviyorum Target'ın, Walmart'ın, işte Amazon gibi. Amazon'dan bazı şeyler daha pahalı olabiliyor ama e, genelde yine çok uygun fiyata bir sürü şey var ve her şey var markette. O yüzden evden söyleyip gelip buradan alıyorsunuz direkt. Hazır oluyor zaten siz gelene kadar. O yani çok iyi.
She say, I don't mind the down, cause what we have is true. And I really need nobody, baby, as long as I'm with you. I know we shout out at you sometimes, but that what lovers do. And I really love you, baby, and I know that you love me too. I say, do the stuff I like. Hit the no one time, hit the not two times.
Hit it, that's your five. Girl, I know you fine. Girl, you know you fine. Girl, I know you fine. Girl, you know you fine. Do the stuff I like. Hit the night one time. Hit the night two times. Hit it, that's your five. Girl, I know you fine. Girl, you know you fine. Girl, I know you fine. Girl, you know you fine. Do the stuff I like. Hit the night one time. Hit the night two times. Hit it, that's your five. Girl, I know you fine. Girl, you know you fine.
Evet, gym'i bitirdim, geldim. Şu an saatimden bakıyorum. Güzel. Yaklaşık dört yüz otuz üç, yani beş yüze yakın kalori yakmışım. Çok da harika değil ama yani iki saate yakın antrenman yapmışım. Bugün zaten aşırı yüklenmedim bilerek kendime. Çünkü daha yazılalı bir hafta falan oldu. Üçüncü gelişim bu. Bugün kol günüydü ve daha ikinci hani kol günüm. Bir aydır yapmıyordum antrenman, geldiğimden beri alışmaya çalışma süreci falan. O yüzden çok yüklenmedim ama şu an bile hissediyorum yani. Hani gayet verimli bir antrenman oldu. Videoyu burada kapatmak istiyorum çünkü bugün daha fazla bir şey yapmayacağım. Ee, eve gideceğim, yemek yiyeceğim, bilgisayarda birkaç işim var. Şimdi arkadaşımla görüntülü konuşacağım falan. Öyle zaten burada akşam oldu. Hani saat altı buçuk geçiyor. Gün bitti sayılır. Ya ben artık Amerika'da olduğum için burayla ilgili zaten videolar çekiyor olurum diye düşünüyorum. Hani sık sık değişik videolar da çekmeye çalışacağım burada olduğum sürece. O yüzden bu videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.
That's your five. Girl, I know you fine. Girl, you know you fine. Girl, I know you fine. Girl, you know you fine.